Belediye Başkanı Ömer Günel, Kuşadası Şoförler ve Otomobilciler Odası'nda ulaşım sektöründeki esnafla bir araya geldi. Buluşmada kentimizde gerçekleştirilen ve planlanan projeler üzerine konuşuldu. Belediye Başkanı Ömer Günel, Kuşadası'nı ortak akılla yönettiklerini bir kez daha vurguladı. Eski Adalet Bakanımız, Türk hukukunun mimarı Kuşadalı Mahmut Esat Bozkurt, Mahmut Esat Bozkurt'u anma ve yüzüncü yılında Laik Cumhuriyetimiz adlı söyleşi de anıldı. Atatürkçü Düşünce Dernekleri Genel Başkanı Hüsnü Bozkurt, Mahmut Esat Bozkurt ve araştırmacı yazar Nail Topal'ın konuşmacı olduğu söyleşiye Kuşadalılardan yoğun ilgi vardı. Bayraklıdede Mahallesi'nde bir sokak daha yenileniyor. Kuşadası Belediyesi geçtiğimiz hafta Bayraklıdede Mahallesi'nde başlattığı çalışmalara kaldığı yerden devam ediyor. Belediye ekipleri bu hafta dört yüz kırk altıncı sokakta sıcak asfalt çalışması gerçekleştirdi. iki beş yaş arası çocuklarımıza ücretsiz süt desteği. Kuşadası Belediyesi, Kuşadalı çocuklarımız sağlıklı büyüsün diye başlattığı süt desteğine devam ediyor. iki beş yaş arası çocuklar için başvuruda bulunan ebeveynlere haftalık sekiz litre süt dağıtımı düzenli olarak gerçekleştiriliyor.